Merhabalar arkadaşlar, merhabalar efendim. Surge'le kasma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, kuzenim yanımda.
Kuzenim Büşra.
Arkadaşlar kanalına da abone olun şu kuzenimin. Kanalının ismi Bizim Kankalar arkadaşlar. Gidin abone olun. Şimdi yargı videolarımızı izliyorsanız Büşra'nın yani kuzenimin videolarını da lütfen izleyin. O da işte beleşten video çekiyor. İşte böyle. Türk got the one. Gel. Gel hadi.
Onu öldüremedim ki.
Ah! Ah!
Öldürdün işte. Kaçıncı, ikinci seviye oldum.
İkinci seviyeyim. Ah! Mouse hareket etmedi ya.
Öldüm ya.
Ya bak o Surge'ü ölürsen ben de şimdi seni bir öldürürüm.
Aa, telefon kırılmış.
Aa, yeni fark ediyor.
Evet.
Sus! Samsung on Plus'ımız kırılıyor, adam bize laf ediyor. Sus.
Samsung on Plus mı bu?
E sen ne sanıyordun? Allah!
Hmm.
Adamın aksesuarı varmış. Tamam abi. Gerçek yargıyı açayım mı Büşra?
Aç, aç.
Benim söylediğim yalan değildir. Öldüler. Büşra, kapıyı kapat.
Niye?
Kapat dedim lan.
Tamamdır.
Baba Fingo. Bakın şimdi size bir yükle adam gibi oynamanın nasıl oynandığını göstereyim. Yük almıyorum. Gidiyorum adama.
Niye hiç yüzünü göstermiyorsun?
Sana ne lan?
Neyse. Bak şimdi yorumlardan yüzünü göster falan <laughs> gelebilir.
Ses. Onlar benim yüzümü biliyor, gösterdim. Şarkıda. Gel hadi hadi kuçu kuçu.
Ben bu çocuklara bileklik yaptım diyebiliriz.
Ya yalancı, ben erkeğim, ne bilekliği. Sos sos sos. Ana.
Ne oldu? Var.
Kapıyı kapat. Aha. Hesaplaşmadayız. Bir tane penimiz var. Penimiz Bibi'ye doğru ilerliyor. Bibi'miz on yük.
Tabii ki de ben de çok güzelim.
Bibi'yi öldüremedin mi? Gerçekten mi? Vallahi. Hop hop hop. Ama gerçek prolar işte böyle öldürür.
Oy, kaçıncı seviye oldun sen?
İki. Şu anda iki.
He, ben de birinci seviye. Ben de dördüncü seviye kaldığımızı biliyordum ya.
Gel kardeş, gel kardeş. Gel gel. Bak bak senin hatırın için yükünü almıyorum.
Oo.
Şimdi aldım, geliyorum.
He, kaç yavrum kaç.
Üçüncü seviye gel.
Hmm.
Gel kardeş.
Arkamdan bakıyor.
Şimdi bir de dördüncü seviye olursam artık beni durduramazlar.
Onu da. Aynen öyle.
Gel kardeş.
O da niye para atıyorsa para.
Hiç sorun değil hiç.
Kazanır ya.
Kamate ne?
Ne diyorsun?
Ya bu İspanyolca.
Surf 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 surf. Surf surf surf.
Oo ya sen yenersin ya.
Benim için hiç sorun değil.
Aa yenemezsin.
Oğlum tabii yenerim ya. Ben proyumdur.
Oy.
Bro. Bu oyunun prosu. Hashtag Kira
Ya böyle niye yazıyorlar hiç anlamadım ya.
Ben de anlamadım Büşra'cığım ama yargıysa konu.
on iki bin kupa mısın sen? Aa,
Yeni öğrendim.
ben bin kupa sanıyordum.
Hmm. Evet, bu beni bin kupa sanan salaklar. <laughs>
Ya sus ya.
Sus diyor bir de bana yandan. Hadi gelin. Bak yüksüz yüksüz dalıyorum. Takım arkadaşım da yok. Allah, yanlış yere ota vurunca böyle olur tabi.
Ya bir tane atışta ölüyorsun ya.
Az önce bana Nani vurdu.
Arkadaşlar saçma sapan bir şey yapıyor.
Mal çünkü. Ya ne yapıyorsun sen? Mal mısın ya? Bak bak, bu da benim. Allah Allah.
<laughs> Ay ne yaptın ya? Arkadaşlar hiç öyle emoji atılır mı ya?
Ne atılır mı?
Emoji.
Atılır tabi.
Emoji mi? Emoji mi? Ya emoji neydi? Emoji. Emoji. Emoji.
Sus lan, boş yapıyor bir de.
Emoji bir şeydi.
Lan mal bu arkadaşım.
Ne ya?
Hayır! Arkadaş mı aldım? Evet tabii ki de öldü şu anda. Bak nasıl da bildi. Nasıl da bildi.
Emoji miydi?
Büşra.
Ama gerçekten diyorum.
Emoji.
He, emoji şey. Hatırladım.
En iyisi ben tek gireyim. Yargılar en iyi tekte olur. Deli bu kız. Hem bırt yapıyor hem suçu bana atmış gibi.
Hayır gerçekten sen yapmışsın.
Hem bırt yapıyor hem de bana suç atıyor. Deli midir bu karı? Karı diyorum. <laughs> Kuzenime karı diyen ilk insan yani. Ya! Ya! Tövbe tövbe. Mesajım şu ekran yüzüne gelmesin artık. Bana ne ya? Aman.
Hakikaten.
Hem kupa kaybı hem de olayım. Go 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 go.
Ben başka karakterle oyna.
Benim adım Sürge Prosu. <laughs>
Başka karakterle oynasana.
La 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 la. Hayır.
Ha burada çekim yeri var. İyiymiş ha.
Hayır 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 hayır. Wow.
Şeyi de aldım.
Oh üç yüküm, hadi gelin hadi. Asıl şimdi geleceksiniz siz bana.
Onlar takımlar mı acaba ya?
Yok Büşra. Takımla girmedim. Uy!
Gel hadi. Hadi hadi. Gel hadi.
Ka- kaçtı kaçtı.
Allah! Ne kaçması Büşra?
Hey. Herkes sana dalıyor şu anda.
Oh! Gerçek oyuncu budur arkadaşlar. Bir lehini görsün. Gerçek oyuncu böyle oynar.
Ee, çok az kaldı dört yüz. dokuz yüz oldu şimdi. Bence sen katılmışsın oyna yoksa fena olacak.
Gel hadi.
Yes be.
Ne yapacağım?
Üç savaşçı kaldı. Ben de bir sanıyorum.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu oyunda. Ne yapabilirim?
Yedi. Yedi mi oldu?
Hadi yükle. Gel hadi kardeş. Sen de altı yüklüsün.
Ama uy.
Wow! Adam dediğim böyle pro olur babuş. Oo güzel, on iki bin sekiz yüz kupa alıyoruz.
sekiz yüz on üç bin oldu.
Yakında on üç bine videomuz gelecek. İzlemeyi, like atmayı. Kardeş siz biliyorsunuz.
Bak eskiden e, şimdi on beş bin olursa siz de on beş bin abone olun.
Unutmayın. Oha ha ha.
<laughs> Abarttım ben.
Ben on beş bin olursam dünya rekoru kırarım lan.
Yok canım, daha neler.
Evet. Bir iki dakikada on beş bin kupa mı olur?
Hayır. Ya tabii birkaç yıl geçmeli. Birkaç ay dedi işte.
Oha.
Birkaç ay geçmeli.
Hop hop.
on beş bin al. Arkadaşlar da on beş bin abone atsınlar.
Oh he he he. on beş bin abone atsınlar, müthiş olur zaten.
<laughs>
Paradan coşarım be.
Arkadaşlar siz de YouTube kanalı açabilirsiniz aslında.
Yani kardeş. Garibanız. Ama affetsin.
Az kaldı. Bence o buluttan zehirlenmek istemiyorsun. Aynen git yap.
Hazırlanıyorum. İstiyorum lan.
<gasps> Ne?
Boş yapma lan.
O on sen sıfırsın bu arada.
Bana ne lan? Önemli olmak bur olur.
Ya ne yapıyorsun?
Söz.
Onlar bir tane atarsa
Ne alırım? Gel hadi.
evet ölürsün.
Hadi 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 hadi. Uf güzel. Hareketi sevdim.
Sonra karışma ya. Karışma.
Ben mi karışıyorum, o bana dalaşıyor. İşte bu.
Eh, söyle ya.
Adam dediğim böyle karışılır baba.
Ya karışma.
Üçüncü seviyeyim. Hadi gelin de öldürün şimdi sıkıyorsa.
Ha, şimdi üçüncü seviye tamam.
Sıkıyorsa öldür.
Gel gel sıkıyorsa öyle.
Sen öldün. İyiyim şimdi. Aa.
Kütletmeciğim <laughs> kardeşim, ne yapayım?
<laughs> Ya acıttın ama ya.
Kütletiyorum Büşra, kütletme böyle bir şey. on iki bin sekiz yüze son iki. <laughs> Çocuk bayıldı. Bayılırken <laughs> gülen çocuk. Watson's. Watson's the Mono Legend. Öldüm lan. Şu Nani, Surge'ler Nani'ye bulaşmasın. Yanımda bildiğim bir arkadaş olsa.
Bak şöyle bir TikTok videosu olursa çok iyi olur.
Hele tık tak.
Adam her kere e, birinci hiç olmuyor. Sonra bir kere bir birinci oluyor.
Boş yapma lan.
Sonra da adam bayılıyor.
Niye?
<laughs> Çok iyi olurmuş ama.
Ne alaka? Mal. Zaten mal. O yüzden bir şey demiyorum. Ne, hiç kimse çıkmadı.
Ya bir de bir de şöyle ya, başka oyun videoları çeksene bundan başka.
Hashtag Zemburger. B S'den başka oyun oynanmaz kardeş.
Ya bana da kardeş demiyordu.
Kardeş. Kardeş delirmiş. Bir ulti dolduramadım hep o kardeş yüzünden. Görkem. Adın Görkem. Aynı Büşra'nın gibi.
Ya daha ulti bile yok. Ulti dolduramadı bizi.
Sus da doldurayım. Ne yapayım seni?
Susunca mı dolduruyor?
<laughs> Evet.
Hayır.
Susunca çok kolay doluyor hem de. Vay anasını.
Yok artık, az önce bir TikTok oldu değil mi?
TikTok ne lan?
Bak işte bak oldu. Değil mi?
Niye?
Hani attığında böyle şey geri döndü ya.
Biliyor. Büşra onu kendisi yapıyor.
Ha.
Ne oldu daha Nani'nin nasıl oynanacağını? Woo! Hashtag Surge on beş rütbe ve tam olarak on iki bin sekiz yüz. Like'ını alırım.
Niye girmiyor?
Sana ne lan? on iki bin sekiz yüz kupadayız. on üç bine tamamlayacağız.
Ya çok az kaldı.
Arkadaşlar e, bu arada bakın elmas veren bir kulüp açtık.
Mega kutuya çok az kaldı.
Arkadaşlar e, şöyle göstereyim bakın. Şöyle bakın. Şurada hatta elmas çektiğim bir çocuk oldu. Bakın elmas alabilir miyim demiş bir çocuk. Ben demişim ki tabii ki alabilirim demişim. Arkadaşlar çocuğa en sonunda dokuz yüz elli taş çektim. Gelebilirsiniz. Kim yüz yetmiş taş alır dedi. Buna da verdim arkadaşlar. Zaten bakın yalan olmadığını buradan anlayabilirsiniz. Bir sürü adam var. Gelin size de bedava elmas alalım.
Hashtag elmas. Üçüncü anahtar kelime.
Kaç abonem var?
on iki milyon. Şaka yaptım.
Abart.
E, Enes Batur'un şeyi olunca tabii. Enes Batur'un YouTube kanalı biz Büşra. Çok büyük bir şirketiz yani.
Abart.
Sadece on iki milyonun sıfırlarını silelim, on iki işte. Öyle diyeyim yani. <laughs> Bu arada bugün on iki abone olduk. Çok büyük bir başarı.
Çok az diyebiliriz. Bakalım buna kaç beğeni gelecek?
on milyar beğeni istiyorum lan.
on milyar olamaz. Türkiye'nin nüfusu bile on milyar değil.
Aslında dünya on milyar değil. Muy bien.
Yani işte.
Selam. Uş.
Ay çok iyiydi ama ya.
Hashtag pro. Birinci anahtar değil. iki, üç, dördüncü.
Kaçıncı seviyesi?
Birinci. <laughs> Yalan. Şu bir buraya gelirse diye. Hop! Selamun aleyküm üçüncü.
Bu şu işaret ne? İki. He. İkinci seviye oldum. Onu mu gösteriyor?
Daha yeni mi anladım?
Evet.
Hop!
Bu nasıl taşma?
Hiç sorun değil. Hashtag pro. İşte budur lan proluk.
Ama az önce kaç tane? Öldüm. Ah! Ya yapma ya.
Ben bir şey yapmadım ki, ben sen kötürdetmeci istiyordun.
Yaptı. Hayır istemiyordum.
Kardeş yalan söyleme bak şimdi ya.
Yalan söylemiyorum ki.
Yalancı. Hem yalan söyleme diyorum.
Ya başka karakterle oynar sıkıldım ya. Ah yapma ya.
Ya kütürdetiyorum.
Ya yapma ama. Başka karakterle oynasam ne olacak ya?
Surge adamdır lan, gerisi yalandır.
Az önce tren geçti.
Tren mi geçti? İyi işte.
Az önce tren mi geçti? Ben öyle
<laughs> Nereden geçti Büşra?
İlk başta gerçekten gördüm.
Geçiyor Büşra.
Evet biliyordum. <laughs>
Pörü sen neyi biliyorsun ki bu Brawl Stars'la alakalı?
Biliyorum işte kutu açma falan.
Of!
Kulüp çalma, kulüp dolandırma.
Be. Kulüp çalınır mı?
Çalınır.
Kulüp çalınmaz kardeşim. Bir kere kulüp çalma diye bir şey olsaydı şimdiden yüz milyar kişi çalınmıştı kulübü.
Doğru.
Hayır! Gerçekten ama kulüp çalma diye bir şey yok.
Ha doğru aslında çalınır.
Ha, gerçekten yok.
Evet biliyorum.
Ee, ben de rütbe atladım. Ne oldu şimdi? Power Surge! Aa, ölmedim. Aa, aa. Woohoo!
Woohoo! Üçüncü seviyeyim. O da üçüncü seviye. Vaa! Ölüyordum az kalsın. Allah! Abi son bilmem kaç can. Ya! Neden elmas kapmaca oynuyorum? Çünkü görevi var. Mantıklı. Geri sayayım. Vallahi. Ulan! Şuradaki şey varmış. Şuradaki şey. Müthiş. Alamadım. Ne diyorsun? Yusra sen deli misin? on bir kupa nerede hani?
He ben üç elmas. <laughs> Ya yapma.
Kötürdetiyorum Yusra.
Ya.
Ha. Hashtag so everything. O zaman ben katurdetici olarak alıyorum. Shelly. İkinci aksesuarıyla. Gel de göstereyim ikinci aksesuarını. Bak şimdi buraya kadar vurabiliyor ya. Bak. Şimdi buraya kadar.
Uy, onu da.
İşte bu. Abi adamlar yıldız güçlü. Daha bismillah biz aksesuarı yeni aldık. Bak bak. Ta buraya kadar.
Uy.
Muy bien. Bence muy bien.
Kim geldi?
Babam. Kim geldi be?
Hashtag me out. Hashtag me out new best gel.
Yuşra. Vallahi şimdi bir kütürdetmeci olacağım. Ha var ya. Öyle bir kütürdeteceğiz. Arkadaşlar neyse bu videomuzdan bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşürüz. Bye.